Herkese merhaba. Baştan Başa Ankara programımızda bu haftaki bölümünde kaybolmaya yüz tutmuş meslekleri icra eden esnaf ve sanatkarlarımızı, ustalarımızı ziyaret ediyoruz. Bu programda kale içi esnaflarımızı, Samanpazarı esnaflarını gezeceğiz. Tanıtımında Ankara Kale'mizde tanıtımını yapacağız. Ankara Kale'mizin tanıtımında tarihçi hocalarımızdan destek isteyeceğiz. Buyurun hep beraber gezimize başlıyoruz. Evet. Pazarında meşhur dönerci ve köfteci Dursun Usta ile beraberiz. Dursun Tandoğan ve Kazım Özkan yıllardır Samanpazarı'nda esnaflık yapıyorlar. Samanpazarı'nın en meşhur dönercisi kendileri. Kendileriyle sohbetimiz olacak. Önce isterseniz Dursun abi sizle başlayalım.
Başlayalım.
Şöyle geçeyim ben de. Dursun abi, bu döneri nasıl yapıyorsun? Hangi eti kullanıyorsun? Kaç yıldır faaliyet gösteriyorsun? Bu soruları size soralım önce.
Tabii döneri kuzu etinden yapıyoruz. Kuzu arka but. Bunu alıyoruz, ayıklıyoruz, temizliyoruz, sinirlerini alıyoruz. Normal et oldu bir de dönere yap, gidiyoruz işte böyle yapıyoruz şeyler yapıyoruz.
Evet. <laughs> Kaç yıldan beri faaliyet gösteriyorsunuz?
Valla çok eski de şimdi 70 diyelim daha önce ama 70'ten beri diyelim.
Sizden önceki babanızdan mı kalma yoksa diğer ustalardan mı kalma?
64'te falan.
Onlardan da bahsedelim.
Valla ben dördüncü ustayım.
Evet.
Bir abi, iki tane abim var. Onların bir ustaları vardı. O usta vefat ettikten sonra abime devrildi. Öteki de öteki abime devrildi. Ondan sonra bana devrildi. Benim de aşağı yukarı 50'nin üzerinde yani.
Elin üzerinde maşallah.
50'nin üzerinde.
Anladım. Şimdi Kazım Özkan Bey'e soralım. Siz babadan mı geçme kalma burası?
Biz Dursun Usta'yla aşağı yukarı 25 senedir beraberiz.
Berabersiniz.
Dursun Usta'nın abisi Fehmi Tandoğan bıraktıktan sonra beraber getiriyoruz bu tezgahı.
Evet.
Çengelhan'ın orada başladı hikayemiz, burada devam ediyor.
Devam ediyor. Ben buraya çok zaman geliyorum. Geldiğimde döner bitmiş oluyor. <laughs> Bu işin sırrı nedir? Bir anlatır mısınız lütfen?
Bu işin sırrı abi. Temiz malzeme kullanırsan, kaliteli malzeme kullanırsan tabii vatandaş seni nerede olsa bulur.
Evet. Evet.
Bunun önemli olanı temiz mal kullanacaksın, kaliteli mal kullanacaksın.
Çoğu zaman geliyorum döner bitiyor, köfte de bitmiş oluyor. <laughs> Arkasından köfteye de herhalde fırın şeyi yapıyorsunuz.
Şimdi, şimdi şöyle yapıyoruz biz. Günlük yetecek kadar tahmin ediyoruz. Hangi günde ne kadar gider bunu tahmin ediyor, biliyoruz.
Evet.
O kadar yapıyoruz. Fazla yapmıyoruz. Fazla yaptığın zaman bu ertesi güne kaldı mı ölür, biter.
Evet.
Onu bir daha kullanamazsın. Onun için yeteceği kadar yapıyoruz.
Evet. Kazım Usta'ya soralım. Eti de özel bir yerden alıyorsunuz değil mi?
Ya erkek kuzu, biz erkek kuzu kullanıyoruz.
Nerenin eti bu? Evet.
Genelde bu mevsimde Balıkesir, Afyon o civarda geliyor. Mevsime göre değişiyor. Bizim Ankara'da da çubuğun eti güzel, Haymana'nın eti güzel.
Ya yerli, hep yerli mal kullanıyorsunuz.
Beypazarı'nın yerli mal kullanıyoruz. Erkek kuzu kullanıyoruz. Özellikle erkek kuzu kullanıyoruz. İşte kömürde pişiriyoruz. Eti ustanın dediği gibi terbiyesini yapıyoruz. Sinirlerine kadar ayıklanıyoruz. Sunuyoruz işte. Ankaralı hemşehrilerimize sunuyoruz.
Ya ellerinize, kollarınıza sağlık, emeğinize sağlık. Biz de beğenerek yiyoruz ve şiddetle tavsiye ediyoruz herkese.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Sağ olun, buyurun. Hep beraber olsun. Dönerimizi yiyelim.
Sağ olun, sağ olun. Anısına size Ankara Kulübümüzün Başkent Ankara dergisini hediye etmek istiyorum.
Buyur ustamız öyle.
Ustam buyurun.
Şimdi Ankara Kulübü bir de bize bunu hediye vermişti.
Evet.
Bu da sizden.
Onu da gösterelim.
Evet, bu da sizden. Bize oradan vermişlerdi.
Ankara'ya ve Ankaralılara verdiğiniz destek için hepinize teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Geldiğiniz için ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Memnun oldum.
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun.
Çok güzel.
Bana dedi ki, usta dedi, sen dedi haftada 200 lira alıyorsun dedi. Bana 60 lira veriyor.
Evet.
Ne yapayım oğlum dedim. Sen benden çok para alıyorsun dedim. Ben dedim ki yavrum bak ben buraya kira veriyorum. Param yok, makine alamadım dedim. Makineye ayda kira ödüyor. Yalnız cumartesi oldu, dedim ki sen kusura bakma. Sen sanatı öğrendin. Ben seni çalıştıramam yavrum dedim. Sana 2 hafta müsaade. Gez dolaş işini bul dedim.
Evet.
Ben seni çalıştıramam dedim. Odur budur. Ben kendi işimi kendim yapıyorum.
Ne kadar güzel. Emeğinize sağlık.
Fakat 8 kişiye yakın bayanlara iş veriyorum.
Öğrettiniz.
Tabii.
Onlar şu anda mesleği devam ettiriyorlar.
Yok, etmiyorlar. Aile işi. Genelde bu el işi yani. Bu şu işinin astarını yaptırırız.
Evet.
Bunları hep bayan yaptırıyordu.
Bayan yaptıktan sonra siz buraya en son duruma hallediyorsunuz değil mi? En son durumları pozisyonu getiriyorsunuz şapka.
Kesmek, imal etmek, el işini bayanlar yapardı.
Evet. Anladım.
Öyle yani.
Anladım.
Bu da aşağı yukarı işte 70'den 80-85 arası işler yoğundu yani. Sonra gün güne gün güne işte bugüne geldik çok şükür.
Düşe geç. Peki başınızdan geçen çok değişik bir hikaye var mı Ali amca? Ya şunu unutamadığım bir hikaye dediğiniz bir şey var mı?
Yok, yok.
Öyle bir şey yok.
Benim hikayem bana, özür dilerim.
Rica ederim.
İstanbul'da çalıştım ben 2,5 sene. Orada Ermeniydi çalıştığım usta.
Evet.
Bana kasketi verir, akşama kasketi bitirir. Benim bütün başımdan geçen olaylar bu.
Bu kadar. Peki size çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
Rica ederim. Estağfurullah.
Ali abimize Ankara Kulübü'ne verdiği destekten dolayı ve programımıza katıldığından dolayı dergimizi hediye ediyoruz. Ankara Kulübü, Başkent Ankara dergimiz.
Hep var olun, sağ olun.
Siz de sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
Yerde kasketçi Çınar Seymenimiz rahmetli Mehmet Ali Palacı'nın dükkanı. Onu da Ankara Kulübü olarak. Şu anda kale içindeyiz. Yine Saman Pazarı ve kale içi esnaflarımızla beraberiz. Çok güzel bir mekandayız şu anda. Kafe Taş Bebek'te ve Taş Bebek'in sahibi, kafenin sahibi Murat Hüseyin Bey ile beraberiz. Bize burayı hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Bize burayı tanıtır mısınız lütfen?
Bizim kafemiz değişik bir konsept kafe. 18.000 tane bebek var kafemizin içerisinde.
İçeride.
Evet.
Evet.
Üst katta terasımız var. Ve gezebilirsiniz.
Tabii buyurun lütfen konuşarak şey yapabiliriz.
Her taraf duvarlar bebek asılı.
Buyurun. Satış yapıyor musunuz burada?
Gördüğünüz gibi çift olan bazılarını, hepsini değil.
Hepsini satamıyorsunuz.
Hepsini satmıyoruz.
Bunların hepsi kendi koleksiyonunuz herhalde.
Hepsi kendi koleksiyonumuz, evet.
Evet. Çift olan bebekleri satıyorsunuz. Peki.
Elimizde çifti varsa satıyoruz. Çifti yoksa satmıyoruz.
Anladım. Fiyatı nasıl belirliyorsunuz?
Ya aldığımız fiyata defterimizde yazılıyor hepsi.
Eskilik derecesi, markası.
Markası yok, bunların hepsi el yapımı.
Hepsi el yapımı.
Hepsi el yapımı.
Peki bu merak nereden geldi size?
Merak kızımıza getirdiğimiz bebeklerle başladı. Bu seviyeye kadar.
Evladınızı, evet.
Evet. Sonra o turizm işletme okudu. Onunla böyle bir şey yapmaya karar verdik. Böyle bir şey çıktı ortaya.
Kızınızla beraber ortak yapıyorsunuz.
Aynen öyle.
Kafe ismi geçiyor. Kafede hizmeti veriyor musunuz burada?
Tabii. Ama şimdi pandemiden dolayı vermiyoruz.
Pandemiden dolayı vermiyorsunuz.
Yoksa oturma yerlerimiz üst katlarda, yerlerimiz var.
Ama evet.
Terasımız var. Ankara manzaralı.
Anladım. Müze olarak da herhalde öyle bir duruma gelmiş.
Yani o duruma geldik ama müze değiliz.
Değilsiniz.
Ama müze değiliz.
Bunun için de buraya gelen misafirlerinize falan herhangi bir giriş ücreti talep etmiyorsunuz.
Gel abi. Yok, giriş ücretimiz yok.
Herkes gönül rahatlığıyla gelebiliyor.
Giriş ücretimiz yok.
Pandemiden sonra da kafeniz açık oluyor.
Açık, açık, açık.
Bu notların anlamı nedir peki?
O gelen müşterilerimiz yazıyor. Buraya gelen kafeye müşterilerimiz oraya not yazıyor, koyuyor.
Burayı hatıralarını belirtiyorlar.
Hatıralar işte biri geçen bir baktım 11 kere gelmiş. <laughs> 11 kere hepsine tarih yazmış, 11 kere gelmiş.
Bayağı etkilenmiş yani. Evet. Peki, çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
İleride müze olma gibi var mı bir düşünce?
Yok, öyle bir düşüncemiz yok.
Getirisi olması lazım. Müzenin hiçbir getirisi yok. Holding falan olsa o zaman olabilir de. Holding falan olmayınca hiçbir getirisi yok. O mu derginiz?
Onu da en son vereceğiz.
Şurada.
Dergimizi size armağan etmek istiyoruz. Katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok güzel bir tanıtım oldu.
Ayağınıza sağlık. Sağ olun.
Katkınızdan dolayı Ankara Kulübü olarak dergimizi armağan ediyoruz size. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Hoşça kalın. Ayağınıza.
Saman Pazarı'nda esnaflarımızı ziyarete devam ediyoruz. Şu anda yanımızda kalaycı Kadir Demir ustamız var.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Çok emek verilen bir iş. Ben bu işi biliyorum.
Evet.
İş sağlığı açısından da sıkıntılı bir iş bu iş.
Yani ilk kullandığımız hep kimyasal olduğu için iş sağlığı biraz sıkıntı var.
Evet. Ama kesinlikle maskesiz ve koruma malzemesi olmadan da yapmayın. Rica ediyorum.
Çalışıyorum ki burada çalışırken yine ateş devamlı şey yapıyor ya.
<laughs> Öyle mi? Tamam.
Mesela maskemi burada devamlı takıyorum.
Ben sizin fazla işinizi meşgul etmeden hem çalışın hem sohbet edelim.
Tabii.
Kaç yıldan beri bu işi yapıyorsunuz Kadir Bey?
1980 yılında bu mesleğe başladım. 80'den beri devam ediyorum.
80'e devam ediyor. Çok güzel.
80'den beri.
Yerinize bu şekilde nasıl, ne sıklıkla müşteri geliyor? Nereden bir reklam yapıyor musunuz? Çevre ilçelerden ya da köylerden, mahallelerden mi geliyor arkadaşlar?
Ya bizim reklamlık bir şeyimiz yok. Yani şimdi yaptığımız sanatımız, düzgün yaptığımız için sağ olsun eş dost getiriyor. Belirli bir müşterilerimiz var, lokantalar var, pastaneler var. Yozgat'tan geliyor. Şeyden geliyor mesela, Konya Kulu'dan geliyor. Bizim pazarcılar var, onlar getiriyorlar.
Evet.
Bu şekilde devam ediyoruz yani.
Bir de yaparken sizi böyle seyretmem mümkün mü acaba? Elinizde iş vardı.
Tabii tabii. İşi var, çalışıyorum.
Hı hı. Ne yaparken bir de işi anlatırsan ne yapıyorsunuz şu anda tam olarak onu da anlatın rica ediyorum.
Valla şu anda bakırımız çaydanlık. Dışarıda bakır çaydanlık.
Bakır çaydanlık bu.
Böyle takımdır.
Evet.
Dışarıda yıkanıyor. Asitten geçiyor.
Önce bir asitten ilk aşama asitte yıkama aşaması.
Tabii. Tabii tabii. Asitte yıkanıyor. Daha sonra bu bakır eğrileri falan varsa doğrulur.
Evet.
Doğrudan sonra en son kalay aşaması.
Kalay aşamasına geçin.
Yani en son kalay aşamasıdır.
Evet. Şu anda asitten çıktı.
Asitten çıktı, yıkandı, doğruldu.
Şu anda kalayı döktünüz.
Kalay değil, o bu nişadır.
Evet.
Bu kullanımı bu nişadır. Kalayımız budur.
Anladım.
Yani bu olmadan kalay tutmaz, erimez.
Anladım.
Kalay tutmasını, erimesini sağlayan madde.
Ne kadar sürüyor bu işlem Kadir Bey?
Kalaylaması
Bu yani şunun işlemi.
5 dakika sürmez yani.
Sürmüyor.
Bakır ısınmazsa, ısındıktan sonra
Kompresörle işte ateşi harlıyorsunuz.
tabi orada motorumuz var.
Evet.
Ne kadar süre bir koruma sağlıyor bu kalay?
Çaydanlıklarda uzun ömürlü kullanabiliyorsunuz.
Uzun ömürlü kullanabilir.
Yemek tencerelerinde belli bir zaman var.
Yemek tencerelerinde ne kadar?
Her yılda bir kolay gerekiyor.
7 yılda bir.
Her yıl.
Her yıl. Her yıl.
Yani çok yıpratıcı bir şeyler kullanmazsan 2 yılda kullanırsın.
Şimdiki aşama ne?
İçindeki pislik kalmasın, pamuk kalmasın diye pamukla çıkartıyoruz.
Kalmasın. Pamuk kalmasın. Evet. Şimdi bakın gösterelim. Arasındaki fark. Çok güzel. Ellerinize sağlık. Yepyeni oldu. Yenisi gibi oldu.
Tabii. Yani bunlar dışı
Bunu kullanmasına bağlı çay demlerlerse eğer her yıl getirmeleri gerekiyor.
çaydan yakmadığı müddetçe bir şey yok.
Aksesuar olarak kullanırlarsa uzun soluklu kullanabilirler.
20 sene 30 sene olursa bir şey olmaz.
Anladım.
Bir şey olmaz yani.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz güzel bilgiler için.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Yani şimdi ben şöyle söyleyeyim, biz bu mesleğin son temsilcileri biziz. Ha biz belediye başkanlarımızdan büyük ricamız yani bizleri esnaf olarak mesleğimizi sürdürebilmemiz için daha güzel yerlerde, yani daha güzel imkanlarda bize müşteriye hizmet vermemizde yardımcı olurlarsa belediye başkanımız olsun, buna bağlı bütün şeyler yardımcı olursa seviniriz bu açıdan.
Evet.
Yani en büyük desteğimiz onlar olacak. Yoksa biz burada kuytu köşelerde biz iş yapmaya çalışıyoruz ama aşağıdaki esnaflar alıp aracılık yapıyorlar. Biz sadece diyoruz ki burada ekmeği ekmekçiye vermek. Hani emek emek sahibi para kazansın. Aracılar para kazanıyor şu anda. O yüzden diyoruz ki bizler güzel bir yerlerimiz olsun. Levhalarımızı asalım. Müşterimiz geldiği zaman rahatça oturabilsin. Biz de onlara rahatça hizmet verelim. Biz bunu istiyoruz. Yani daha güzel şartlar, evet.
Daha güzel şartlarda, daha güzel sunum yapacaksınız.
Daha güzel şartlar yani.
Anladım.
Ben bu kadar. Başka şey.
Kadir Ustamıza Ankara Kulübü KIZILCAGÜN TV Baştan Başa Ankara programı verdiği desteklerden dolayı dergimizi takdim ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ederiz.
Evet. Ben size teşekkür ederim. Bu Ulus'taki şey değil değil mi?
Bu valinin önündeki anıt.
Evet, eski dolmuş durağının orada.
Evet.
Keçiören dolmuş durağının.
Aynen öyle. Evet. Hikayesinin içinde okuyabilirsiniz.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.